Hepinize, hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Birincisinde bir oyun oynayacağız. Ama dur, açılamadı. Şöyle açılsın. Haydi, ha, açılıyor. Kanalımıza abone olup like atmayı çok yani unutmayın. Hmm, dur. Biraz şey yapalım da. Şöyle bu açılsın. Evet. Alalım. Böyle bir de. Ha. Şöyle alalım.
Aldım malından aldım malını.
Öyle. Evet arkadaşlar. Benim için nereye? Evet arkadaşlar, kazandık. Öyle. Çok güzel. Evet, dur. Heh. Başlayalım. Çok güzel bir oyun. Siz de indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle alalım. Maviler çok karışık. Rengarenk bura. Hemen yeri bulmalıyım. Bura benim olacak. Şöyle arkadaşlar alalım. Güzelce alıyoruz. Bu arada arkadaşlar Enes Batur'un şeyini koydum. Kanalına açıklamada gidip onun kanalına gidip bakabilirsiniz. Böyle bana bir gelsenize ya. Neyse geldi. Şimdi çıkalım. Siz kalın orada. Ben hemen şey diyorum. Ben bir çıkalım. Burada arkadaşlar kanalımıza ne olur abone olun. Like atmayı da unutmayın. Bakın oldu ya. Hı. Başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim de çok istedi. Şu anda uyuyor. Dedi ki ne olur ben ben yani benle de video çek dedi. Ben de dedim tamam çekerim, olsun çekeyim dedim. Yarın onunla video gelecek. Şöyle arkadaşlar alalım onları. Çıkalım.
Az kaldı. Şundan alsam mı ya? Hayır. Nereye düştüm? Neyse. Öyle. Bir dakika çıkamadım. Şöyle. Evet. Ana niye düşüyorum ama? Neyse. Küfür ediyorum da yok etmeyeceğim. Şöyle alalım. Şuradan düşeceğim. Çıkalım. Üç tane aldım çıkıyorum. Hayır o gitmiş benden. Neyse ben koyuyor muyum? Hayır. Şimdi bundan çıkacağım. Bunun şeyini de çıkacağım. Yok çıkılmıyormuş. Ay niye? Ben kaldım burada. Arkadaşlar kaldım. Yardım edin. Kaldım. Kaldım burada kaldım. Niye kaldım? Kaldım burada kaldım. Kaldım ananı. Oh. Neyse şöyle. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz. Adını açıklama yani şeyde yazacağım. Onu sonra şey yapabilirsiniz. Dur. Niye olmuyor? Onu götürüyorum. Böyle. Koşuyor iyice. Allah. Baya bir toplayacağım. Heh. Şimdi oradan çık. Öyle bir gelsin gelsin. Topla topla topla. Gelmeden onlar gelmeden toplayayım. Allah düşeceğim yere. Şimdi aldım mı? Bari buradakileri toplayayım. Elim de bir yerde yani şey yaptım ya, kanadı ya. Yapıldı mı ya? Öyle. <laughs> Güzel. Öyle güzel yapıyor. Alalım. Değil mi? Allah. Böyle alalım.
Şöyle bir çıkamadım neyse. Bir tane iki tane alayım. Şöyle bir iki. Var bana. Oh, topla topla topla. Hepsini. Onlar gelmeden hemen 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 hemen. Topla topla topla. Geldi. Ha. Piyu, nasıl da uçtu. Kale galiba yapıyorlar buraya. Arkadaşlar Minecraft'la ne kadar şey gelmiyor. Yani video gelmiyor. <clears throat> Öyle açalım. Ne açalım ya? Neyse arkadaşlar. İki tane yapayım, videoyu artık bitireceğim. Şöyle. Böyle arkadaşlar yapıyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yapayım. Çok bunu belimde taşımıyorum ki. Şöyle. Abi. Üç tane yapsam olur mu lan? Al. Ne kadar yeter. Çık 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 çık. Hadi koy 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 şunu. Hoppa. Kırıl. Hepsini alacağım arkadaşlar. Gelin lan. Dokuz tane hepsini alsın. Gel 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 gel. Yok, topla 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 gelin. Gelmeden hemen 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 gelmeden. Topla topla. Kırmızı geldi galiba. Gördüm orada şeyi. Birinciye doğru kaçtık. Ne, ne yapıyor ya? Galiba o parkur var ha. Galiba onun üstünde. Bir tane yapalım, videoyu bitireceğim. Neyse ya da bitirelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.